Yarın neye üzülmek istersen üzülürsün.
Evet anneciğim, ben bile gülüyorum. Ama siz Cevat görmüş Şakir Paşa gibisiniz. Ya Sahir Paşa açsaydı resmi. <laughs> Düşünsenize. Bir açıyor anneye çıplak. <laughs> Yanında da topal kaynanası. Reyhan Hanım ne derdi acaba?
Nedir o?
Bütün olanlar hep aynı.
Oğlanlar denmez ona, erkekler denir. Oğlanlar daha küçük çocuklar için. Öyle. Yemekten sonra resmini yapacağım.
Üstünde bununla mı?
Yok. Çıplak. Şaka yapıyorum kızım, olur mu öyle şey? Tabii ki böyle çizeceğim.
Abicim, yeni çizimlerimi görmek ister misiniz?
Bunlar çok can sıkıcı. Götür bunları. Daha fazla bakmak istemiyorum.
Nasıl konuşuyorsun kardeşinle öyle?
Bacak kadar kardeşim benden daha iyi resim çiziyor diye bir de sevineyim mi yani? Bravo. Bravo sana, bravo.